Evet, el ele gelmiyorlar. El ele gelmiyorlar arkadaşlar. Yani benim düşündüğüm, tahmin ettiğim görüntüyü vermiyorlar. Evet. Şu anda Hande Erçel'le Kerem Bürsin merdivenleri iniyor arkadaşlar. Ben el ele bekledim onları ama maalesef, maalesef. Evet.
Tam burada sormayın ha.
El ele değiller, el ele değiller. Ben şaşırdım şu anda. Evet, biraz samimiler ama el ele değiller.
Panonun önüne doğru alabilir miyiz?
Evet arkadaşlar, canlı canlı şu anda Kerem Bürsin'le Hande Erçel'i izliyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Panoya doğru alalım.
Pardon, pardon. Set dışında ilk defa ikisini beraber görüntülüyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, canlı yayındayım bu arada. Canlı yayında şu anda.
Ben hep aynı şeyi giyiyorum. O yüzden benim detayını
Ama siz de çok şıksınız ya vallahi.
Buradayız.
<laughs>
Buradayız.
Evet, çok çok pardon.
Bir dakika.
Evet. Hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk.
Siz hoş geldiniz.
Yılın en iyi kadın oyuncusu ve en iyi erkek oyuncusu ödüllerine layık görüldünüz.
Abi telefonum geliyor önüne. Bülent abi.
Yaklaşık 1,5 milyondan fazla oy kullanıldı. Neler söyleyeceksiniz Hande Hanım?
Hande Hanım sizden başlayalım.
Öncelikle sizle başlayalım.
Benim için çok kıymetli. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim
Hı hı.
Yok, benlik bir şey yok.
gerçekten. Yani uzun zaman sonra zaten böyle bir kalabalığın içine giriyoruz ve
Bekleyelim mi?
Yok. Tamam. Teşekkürler.
uzun zaman sonra böyle bir kalabalığın içine giriyoruz. Böyle bir ödül törenine geliyorum. O yüzden benim için çok kıymetli. İyi ki varlar. Teşekkür ederim destekleri için.
Siz neler söylemek istersiniz Kerem Bey?
O bakış abi, bakış abi.
Evet abi biraz şöyle gelsin.
<laughs> Akif, Akif.
Benlik bir şey yok. Bülent var arada.
<laughs> Ya tabii şey yani böyle bir ödül almak bence şey yani herkesi kim alırsa şey mutlu oluyor yani çünkü yani dediğiniz gibi insanlara oy kullanmış. Ama tabii yani şöyle bir şey var yani bence ikimize de geçerli bu. Yani bizim olağanüstü bir ekibimiz var. Yani ekipten tut, yapım, yani benim için Hande, yönetmenimiz, yani bunlar olmasaydı zaten bu ödülü yani alamazdık. O yüzden onlara da çok çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Diziyle beraber
Yılın en başarılı çifti gösteriyorsunuz, en başarılı partneri, en yakışan çift. Yani her türlü dalda çok yakıştırmalar yapılıyor çok kısa süre içerisinde. Müthiş bir kitleniz de oluştu.
bir buçuk iki senede özellikle.
Bunlarla ilgili bu enerjiyi neye bağlıyorsunuz? Siz Hande Hanım'ın enerjisine bağlıyorsunuz. O bakışlardan sonra.
Hande Hanım neye bağlıyor acaba?
Evet.
<laughs> O önemli.
<laughs>
<laughs>
Hayır, öyle bir şey demedim.
Aa.
Her şey Hande yaptı.
<laughs> Hayır,
Yok şey.
Aşkın mimarı Hande Hanım diye manşet çıkar sonra.
Kerim demiş.
<laughs> Öyle bir manşet çıkmasın.
Mimarı siz misiniz?
Ama bu olur mu yani böyle bir soru?
<laughs> Tamam.
Yok, ortak mimarlar var.
Yok, en başta tutturdunuz. <laughs>
Ama sorun neydi ya?
<laughs> Bu güzel enerji.
Bayağı olmuş.
Ha, enerji. Ya o tamamen
Filmlerle ilgili aslında yani biz çok yakın arkadaş olduğumuz için zaten o yansıdı diye düşünüyorum ben.
Ya da bir tık daha iyi.
aynı zamanda hem şey, yani işin içinde bir disiplin var. Yani bu projeye gerçekten hele kapanma döneminde bayağı şey, yani Zoom'dan her gün oyuncu koçumuzla Esin Doğan'la çalıştık. Karakterler üzerinde çalıştık. Biz ayrı ayrı zaten çalıştık oyuncu koçlarımızla ama aynı zamanda şey, istek meselesi. Yani bu işin gerçekten iyi olmasını istedik.
Keyfine bak, keyfine bak.
Birbirimize nasıl destek olabiliriz onu anladık. Ki yani oyunculukta da yani hep dediğim şey, yani güven çok önemli ve birbirimize güvenmeyi öğrendik. Ekibimize, yönetmenimize güven olunca bir sürü şeydeki gibi o zaman güzel şeyler oluyor.
Paylaşımlarınız da aynı şekilde çok sevildi. Hande Hanım doğum gününüzü kutladığı paylaşım Türkiye'de sanırım en çok beğeni alan ve yorum alan paylaşım oldu.
Like alan, evet.
Öyle mi oldu?
Evet, bence Hande'nin paylaştığı herhangi bir şey Türkiye'nin en fazla beğeni alan şey oluyor.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
İçimden geldi paylaştım ben.
Evet, <laughs> biraz da Bodrum çekimlerinden bahsedelim.
Öyle bir amaç yok yani.
Kenan da Doğulu ailesiyle
Doğulu ailesiyle.
Evet, evet.
birlikte Erçel ailesi bir araya geldi.
Çok güzel bir çekimdi gerçekten. Ben orada tanıştım kendileriyle, ailesiyle.
Hı hı.
Ne kadar tatlı. Keşke daha fazla vaktim olsaydı, daha çok zaman geçirseydim.
Hı hı. Peki Sen Çal
Siz zaten önceden tanıyordunuz Kenan Bey'i.
Hı hı. Hı hı.
Önceki projenizde müzikleri yapıyordu zaten.
Çok severim. Hem öyle hem zaten şey, yani biz birkaç kez görüştük yani iş dışında. Çok severim yani gerçekten, yani hem Beren'le ilk defa tanışmıştım. Yani muazzam bir çiftler ama oradaki herkes çok iyiydi.
Herkes çok tatlı.
Çal Kapımı dizisi devam ediyor fakat birlikte bir projeye yer alacağınız konuşuluyor. Var mıdır bu söylenti olarak mıdır yoksa görüşmeler var mıdır?
Dijital bir film olarak.
Yani öyle netleşen bir durumumuz yok.
Evet, net bir şey yok.
Peki yazın sezon finali verdikten sonra dizi neler yapacaksınız? Projelerle ilgilenecek misiniz yoksa
Önce bir plan versin, ondan sonra planlayacağız.
Hemen bir proje düşünüyor musunuz yoksa hani bir ara verip en iyi projeyi değerlendirmeyi mi düşünüyorsunuz?
Ben anladığım kadarıyla çok fazla teklifler var, doğru mu? İkiniz için.
Ya zaten yani şu an bir işimiz olduğu için bunları konuşmak
Birlikte bir proje için.
Evet.
çok doğru değil. Güzel de giden bir işimiz var. Yani ve şey, yani siz de biliyorsunuz, yani bizim işimizde çok yani belirsiz bir durum olduğu için yani belki projeyi beğenmezsin, belki karakteri beğenmezsin ama güzel bir şey çıkarsa, güzel bir karakter çıkarsa
Neden olmasın?
Neden olmasın? Hani
Peki oylamalardan bahsetmiştik. Yaklaşık 1,5 milyon oy kullanıldı. Bu süre zarfında da bazı Instagram sayfaları da anketler yaptı. Gazete magazin sayfasında da yılın çifti seçildiniz. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bir röportajınızda da evet şanslıyım demiştiniz ilişkiniz
Çok teşekkür.
Hı hı.
için. Size de yaptığınızda ben de şanslıyım demiştiniz. Birbirinize şanslı geldiğinizi düşünüyor musunuz ilişkiniz hakkında?
Dedik ki düşünüyoruz.
Yok, kesinlikle. Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür
Peki, çok
Çok teşekkür ederim.
ediyoruz.
teşekkürler.
Çok
Çok sağ
Bir fotoğraf
sağ olun.
olun.
alacağım.
Çok teşekkürler.
Fotoğrafı ben alacağım abi. Müsaade edersek. Bir müsaade edin. Başka şey yok. Abi direkt müsaade etmen lazım.
Gel oğlum.
Şuradan direkt aşağıya almamız lazım.
Buradayız. Alo.
Buradayız.
Aynen.
Teşekkürler.
Buradayız.
Buradan alabilir miyim? Tamam, buradan alabilir miyim ben?
Bir de sizi son pozda Cem Adrian'a benzetildiniz.
Çok affedersiniz. Çok tatlı bir benzetme gerçekleşti sosyal medyada. Cem Adrian
Hayır.
Cem Adrian aşırı yetenekli bir sanatçı ama bilmiyorum yani benziyor muyuz
benzetmesi. Yani sizin fikrinizi merak ettik biz.
bilmiyorum yani bilmiyorum, siz benzediyseniz
Beraber
Biraz anımsatıyoruz.
benziyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhaba, ne haber? Teşekkür ediyorum, sağ ol. Herhalde canım. <laughs> Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Çıkışta görüşürüz zaten.
Tamam, tamam. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Girne Amerikan Üniversitesi.